Merhaba arkadaşlar, Otomobil Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Tipo aracımın hararet müşürü, fan müşürü değişiminden sonraki videoyu paylaşacağım size arkadaşlar. Aracımda hararet dalgalanması vardı arada, bildiğiniz gibi önceki videolarımdan da. Yani düzeldi gibi oluyordu, düzelmiyordu. <clears throat> Aracımın hararet müşürüyle fan müşürünü değiştirme kararı aldım ben de. Şöyle göstereyim arkadaşlar, fan müşürünü. Fa markaydı üstüne çıkan. Ben orijinal Magneti Marelli aldım. Şöyle bir tane de bakır pul atmışlar bu fan müşürünün arasına. Herhalde su kaçırmasın diye. Aldığımda da var, plastik var ama bir fark etmez herhalde. Zaten orijinalin üstünden çıkan zaten oydu. Bir de hararet müşürünü değiştirdim arkadaşlar. Hararet dalgalanması var diye. Gördüğünüz gibi ali içler acısı yani aracımın parçalarının pas içinde. Şöyle göstereyim. Üstünden çıkan hararet müşürü Fae marka. Hararet müşürü Magneti Marelli. Fan müşürü Fae marka. Ben ikisini de orijinal aldım, taktım arkadaşlar. İkisi de Magneti Marelli oldu. Hararet dalgalanması oluyordu. Şöyle kontağı açıp da göstereyim. Zaten biliyorsunuz. 90'ı bir çizgi geçiyordu yani. İki çizgi geçiyordu. Yani biraz fazla yükseliyordu. Ben de değiştirme kararı aldım. Yani bir oto elektrikçiyle de danıştım. Mekanik ustasıyla da danıştım. Şundan yapabilir dedi. Bundan yapabilir dedi. Ben de dedim değiştirelim yani. Baştan yok değiştirmeyelim. Yok uğraşmalı oluyor. Yani yapmak istemediler. Ben yani işin arkasına bırakmadım. Değiştirdim yani arkadaşlar. Yani şu an yani gayet düzgün yani. Daha önceden termostatı değiştirmiştim. Devre daim pompasını değiştirmiştim. Yani fayda etmedi. Yani bu parçaları değiştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işler acısı hali yani. İşler acısı yani hali parçaların. Benden önceki sahipleri bile belki değiştirmedi aracımın parçalarını. Şöyle arkadaşlar aracımın dışarısını da göstereyim. <clears throat> Bence değiştirmek en mantıklısı oldu. Gayet iyi oldu yani arkadaşlar. Şöyle telefonu tutayım aşağıya doğru. Kaputu açayım. Gördüğünüz gibi fan müşürü de değişti. Teflon da sardım arkadaşlar. Yani fan müşürüne olsun, hararet müşürüne olsun parçalara. Yani su kaçağı olmasın diye. Şöyle fan müşürünü de göstereyim arkadaşlar. Şu arada gördüğünüz gibi yeni değişti. Yani arada bakıyorum su kaçağı var mı diye. Herhangi bir kaçak yok gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Olsa zaten belli eder kendini arkadaşlar. <clears throat> Şöyle ya olsa, herhangi bir kaçak olsa kendini belli eder herhalde. Şöyle bir kontrol edeyim arkadaşlar elimle.
Yani herhangi bir kaçak yok gibi duruyor. Yani motor ustasıyla da konuştum. Olursa dedi getir bakarız. O kaçağı takip ediyorum arkadaşlar yani. <clears throat> Ama olacağını zannetmiyorum yani. Her tarafına teflon sardım. Yani o dişlerin su kaçıran yerlerine olsun, şeyin olsun, hararet müşürünün olsun. Teflon sardım yani arkadaşlar. Olacağını zannetmiyorum. Yani böyle de göstermek istedim size. Şöyle kaputu da kapatalım artık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hararet müşürü, fan müşürü. Zaten yeni değiştiği belli oluyor parlaklığından. Şöyle kaputumuzu da kapatalım. Aracımın antifrizi <clears throat> bir daha değişti arkadaşlar. Antifrizini de değiştirdik aracımın. Artık eskisi gibi pas yapmıyor. Yani böyle kısa bir video çekmek istedim yani. Yani hararet çıkarsa çok yani fan müşürüyle hararet müşürünü de değiştirin. Yani görüyorsunuz değişen parçaların iş acısı, işler hali. İçler acısı yani hali. Söyleyemiyorum. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu arada çok arkadaşlar diyorsam da özür dilerim. Yani önceden oyun kanalım vardı benim. Oyun kanalından alışmışım hep. Yani çok arkadaşlar diyorsam özür dilerim. İzleyen abilerim varsa videolarımı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Beğenirseniz videolarımı, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.